Merhaba canlar, merhaba dostlar. İyi ki buradasınız, iyi ki buralardasınız. Şimdi size acıdan ve üzüntüden bahsedeceğim. Herkesin hayatında acı ve üzüntü vardır. Geçmiş zamanlarda yaşanmış acı ve üzüntülerimiz vardır. Acı ve üzüntü insanın en çok değersizlik hissettiği, kendini yok sayıldığı, umursanmadığını hissettiği anlarda takılmasıyla ilgilidir. Zihin sürekli döner, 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 döner. Baban sana şöyle demişti, annen sana şöyle demişti, komşun sana şöyle yapmıştı, şu hakkını vermemişlerdi, seni yok saymışlardı, varlığını onaylamamışlardı. Senin zihnin sürekli sana bir şeylere takılmış ve bunları anlatıyorsa seni hasta edecek. Seni hasta edecek çünkü seni şu ana getirmiyor. Kontrol edemiyor şu anı. Şu an sonsuzdur. Şu anlar hiç bitmez ama geçmişi kontrol edebilir. Geçmişin şu zamanını kontrol eder, bu zamanını kontrol eder. Geleceği kontrol eder. Gelecekte şu olacak, bu olacak, şu olacak, bu olacak diye sürekli sana bilgi vermeye çalışır. Kaygılarını arttırır. Eğer gelecekte yaşıyorsa zihnin, kaygılı, endişeli olursun. Geçmişte yaşıyorsa tamamlanmamış bir şeyler vardır ve seni sürekli oraya götürüyordur, sürekli oraya götürüyordur. Peki ne yapacağız? Peki bundan nasıl kurtulacağız? Peki bu tamamlanmayı nasıl yapacağız? Çünkü zaman göreceli bir şey. Şu an düşünün, şu anı yaşıyoruz. Ben burada size video çekiyorum. Siz bir yerdesiniz ve bu bir keyfiniz yerinde oturduğunuz video bakıyorsunuz ve ben size rastladım. Ben size niye rastladım acaba? Şimdi bunu niye izliyorsunuz acaba? Bir yorum, bir düşünün. Mutlaka bir sebebi vardır ve hiçbir şey rastlantısal değildir. Seçicilik vardır. Beyin seçer ve onu sana izletir. Şu an bunu izliyorsan mutlaka bir sebebi vardır. Beynin takılmıştır bir yerlere. Ya da kaygı ve endişelerin vardır. Bunun çözümü takıldığın şeyleri, takıldığın durumları zihnini takip etmek. Üçüncü bir göz gibi düşün kendini. Zihnin yaşıyor, senin zihnin, senin bedenin, senin hayatın. Olaylara sen anlam veriyorsun, sen yorum yapıyorsun ve bir kişi daha gelmiş dışarıdan. Ve onun gözüyle kendi zihnine bir bak. Ne söylüyor sana? Sürekli sana bir şeyler söylüyor. O öyleydi, bu böyleydi, şu şöyleydi, şu şöyleydi. Lütfen onları bir yaz. Bir yaz bakalım beyninin içinden sana nasıl mesajlar geliyor? Geçmişten mi çok fazla mesaj geliyor yoksa gelecekten mi mesajlar geliyor? Yani gelecekte şöyle olacak, gelecekte böyle olacak, gelecekte. Bu yazdığın zaman, bunları takip etmeye başladığın zaman yavaş yavaş kaybolmaya başlayacaktırlar.
Düşün, geçmişte çok büyük bir üzüntün var, çok büyük bir acın var. Ama sen şu anda geçmişte değilsin. Geçmiş geçti artık, bitti. Onun modası geçti. Yaşandı ve bitti. En büyük sloganımız yaşandı ve bitti. Ama acısı içinden çıkmıyor. Biliyorum canın çok yanıyor. Ama her gün aynı acıyı yaşarken her gün aslında aynı olayı tekrar yaşıyorsun. Orada bir duygu birikimi oldu. Duygu bombası var. O duygu bombasını ya patlatacağız ya da seni hasta edecek. Çünkü zihnin bir müddet sonra bu acıları sürekli hatırlamaya dayanamayacak. Ve senin artık unutturmaya çalışacak sana. Nasıl unutturacak? Hafızanı kaybetmene sebep olacaksın belki. Belki vücudundaki bazı hastalıklara neden olacak. Bedenini dinle, bak bakalım kendine neler oluyor. Düşündüğün şeyler aslında vücudumuza yaptığımız şeyler. Eğer projelerimiz varsa, eğer fikirlerimiz varsa, hayata dair olumlu bakış açımız varsa vücudumuz rahat ve güvendedir. Eğer ama tam tersi negatif olaylarla haşır neşir bir beynimiz varsa maalesef ki kendimizi hasta etme yolundayız. Ben gençken çok yaşadım bu hasta etmeyi. İnanın bana, psikolojiniz değiştiği zaman vücudunuzdaki belirtiler de değişecek. Hastalıklar da değişecek. Onlar tamamen iyileşme olanağına sahip. Şimdi size küçük bir metot vereceğim. Lütfen gözünüzü kapatın ve hayal kurun. Bir kişiye çok canınız sıkkın. Çok canınız sıkkın. Çok mutsuz ediyor sizi. Çok ruhunuzu daraltmış geçmişte. Bir tane önünüze bir yastık olduğunu hayal edin. O yastığı o kişi olarak hayal edin. Ve aklınızdan geçen olayları dile dökün. Dile dökün ki kulağınız duysun ve tamamlanmaya sebep olsun. Dile dökün ki karşıdaki insana söylüyormuş gibi kendinizi hissedin. Dile dökün ki duyduğunuz şeyler aslında evrende yok olmuyor. O canınızı yakan kişiye de gidiyor. O kişiye de gidiyor. O da hissediyor, o da duyuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Ah, kişisi benim canımı yaktı. Ah canım danışanım. Kardeşi çok canını yakmış. Sürekli kafasının içinde dönüyor. Sürekli dönüyor. Sürekli dönüyor. O benim sağ kolumdu, o benim şuyumdu, o benim buyumdu. Ve kolu hasta. Tutmuyor kolu. Çok canı yanıyor.
Ne oldu biliyor musunuz? Sağ kolu biz kardeşine, yeğenine, torununa çalışınca kolu iyileşti. Şimdi siz bu tarafta sağ taraf erkekleri, sol taraf kadınlarla ilgili olayları anlatır bedende. Sağ tarafınız ağrıyorsa bir erkek kişiyle ilgili bir hastalığınız, sol tarafınızla ilgili bir ağrınız da varsa bir kadınla ilgili bir rahatsızlığınız olma olasılığı yüksek, onunla ilgili. Şimdi ne yapıyoruz konumuza geri dönersek? Kapattınız gözlerinizi, o kişiyi hayal ettiniz ve söylemek istediğiniz her şeyi söylüyorsunuz. Her şeyi. O size söylerken, o acımasızca size davranırken siz ona hiçbir şey söyleyememiştiniz. Şimdi sıra sizde. Şimdi istediğinizi söyleyin. İstediğinizi söyleyin. Bağıra çağıra söyleyin. İçinizdeki duyguyu boşaltana kadar söyleyin. Eğer yine de bir ferahlama gelecektir içinize. Yaşadığınız olay çok ciddiyse bilinçaltına inip orada duyguyu patlatmak gerekir. Orada duygunun enerjisini boşaltmak gerekir. Orada da yardım alın lütfen. Kendinizi ertelemeyin. Ertelediğiniz başka şeyler olabilir ama kendinizi ertelemeyin. Lütfen kendinize önce siz değer verin. Sonra başkalarından bekleyin. Sizleri çok seviyorum. Siz de kendinizi sevin lütfen. Hayat size güzel davranmamış olabilir ama lütfen siz kendinize iyi davranın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.